بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسولنا محمد بن سيد الأولين والآخرين ماذا دا رسول الله ماذا يا سعد الله صاحب رسول الله ماذا يا مشاهد دستور مولا إن شاء الله فاز دعس الله شاء الله محمد بن الله الثاني ماذا طريقة من الصحبة والخير في الجامعية أي كان برا صلى الله عليه وسلم من تشبه من تشبه بقوم فهو منهم كم كبير قوم بإنسان نرى benzemek isterse o onlardandır. Onun için e, iyilere benzemek isteyin. İyi olanlara Allah'ın dostlarına benzemeye uğraşın ki e, felaha uğraşsınız. Yani kazanırsınız. Öteki türlü kötü insanlara benzemek isterseniz o vakit siz de onlardansınız. Sizin de o sonunuz iyi olmaz. Benzemek kıyafette de olabilir ama kıyafetten daha mühim olan içinde insanın benzemesi. Çünkü insanları kıyafetle çok kandırabiliyorlar sene e, şey cübbe sarı koy millet sana şey yapsın e, inansın ondan sonra da istediğini yap o e, teşebbüh olma, ona benzemek değildir bu bu doğrudan münafıklıktır benzeyeceksen huyuyla ilk başta huyunu onların huyuna uyduracaksın. Onların iyi ahlaklarını alacaksın. Onlara benzemek olur mühim olan. Öteki türlü şey var üstünde her seni gören evliya zanneder. İçinde şeytan var. O şeytana benzemiş olursun. Münafıklara benzemiş olursun. Bu mühim olan o güzel ahlakı, Peygamber Efendimiz'in ahlakını, sahabelerin, meşahilerin ahlakına benzemek. İçi dışı aynı olsun. İç, iç daha mühimdir. Dışından daha mühim olan içidir insanın. O, onların o güzel ahlaklarına, güzel huylarına benzemek bize kazançtır. Hepsini yapamazsan gene uğraş, dene. Yani biraz şey yaparsan yapar. Biraz ufak da olsa insan yalandan, dolandan ya kandırmaktan kendini tutabilir. Teki türlü Öteki e, yaramaz insanlara benzemiş olur. Yaramaz insanlara benzeyince onla, onlardan daha e, çok cezası var. Çünkü hem e, kıyafetinin hakkını vermiyorsun, insanlara e, e, insanlara eee e, eziyet vermiş oluyorsun, insanlara zarar vermiş oluyorsun. Müslümanlara da e, tühmet altında bırakmış oluyor. Bu mühim olandır, çok mühim bir şeydir. İnsanoğlu e, kendini terbiye etmesi lazım için. Tarikat budur, İslam budur, İnsanı kötü huylarından kurtarmaktır, iyilere benzetmektir inşallah. Allah nefsimizi bırakmasın, içimiz dışımız aynı olsun inşallah. Allah muhafaza etsin. Şimdi bir çoğu insan bu şeyden mustarip olduğu için herkesi şüpheyle bakar. Allah muhafaza etsin. Ne yapacaksın? Allah insanlara hidayet versin. Doğru yolda olsun inşallah. Ve min Allah el Fatiha. Okunan hatimler var. Salavatlar var, tesbihatlar var. Hayır hasanatlar var. Allah kabul etsin hepsini. Bunlar hepsini evvela Peygamber Efendimiz ruhlarının için cümle evliya, enbiya, ev, ne, mürselin, meşayihler, alimler, ulemaların, müminlerin ruhlarına hediye ettik. Okuyanlarında ne gibi hayır maksatlar varsa hasıl olsun. Dünya ahli saadet olsun, iman kuvvetli olsun inşallah. Hayırlara vesile olsun. Cümlemizin geçmişler ruhları için. La Teala'l-Fatiha. أشهد بيعة الرجال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله يد الله فوق أيديهم فمن نكث فإنما ينكث على نفسه ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيا لنا ورسولا سيدنا شعب الله فعزة عسان شو محمد ناظم حقاني شيخا لنا ومرشدا والله على ما نقول وكيل الله هو الله هو الله هو حق الله هو الله الله حق الله هو الله هو حق الله, هو الله هو حق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير غفرانك ربنا وإليك المصير الفاتحة